Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl, bugün sizlerle Skyblock oynayacağız, yanımda Eser var.
Verdi mi sorun?
He?
Sorun verdi mi?
Yo. Hadi devam oğlum. Arkadaşlar siz yokken iki tane buz veriyor zaten. Şuraya ve şuraya koyduk, su kaynağı yaptık, ağacı kestik.
Chest'i göster. Chest'in içini göster. Chest'in içini göster.
Aynen gördüm bunu.
Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya. Karşıda bir yer.
Kanka dur şunu alalım bir.
Bir dakika bir dakika karşıya bak. Karşıya bak.
Oğlum adam ne yapmış lan öyle?
Ben oraya gideceğim.
Helal olsun lan.
Oraya gidebilir miyiz?
Hayır gidemeyiz. Yeri de kesiyor.
Gerçekten mi?
Dur şimdi kum almaya gideceğim ben.
Toprak al. Ben darla yapacağım. Kapa şu, kapa şurayı kapa.
Anne! Lan! Fidan nerede?
Elinde ya mal.
Ha.
Kapa orayı bir daha. Ha tamam. Çıksana tamam.
Dur çık.
Sen çık.
Şunu şimdi. Hayır. Toprak ver.
Of, ben de sanki toprak. Bir dakika. Bizim chest nerede?
Of. Çık. Kanka böyle yaptım.
Ben tarla yapıyorum bir dakika.
Ben kaktüsü koydum.
Benim sesim geliyor değil mi sana?
Evet evet.
Dur şunu da tohum yapayım. Tohum. Biri bal kabağı, biri karpuz. Tamam al şunu. Al. Tamam. Ekti.
Bunları nereye koydum? Kum lazım.
Allah Allah.
Lan ne yapıyorsun? Dur şimdi bunu kırmam gerek.
<laughs>
Kum lazım sana.
Bak ne yapacağım izle şimdi. Ananı satayım. Bak bak. Kaktüse kafa atan adam olacağım izle.
Dur dur.
Oh. Allah. Bak bak izle. Ne yapıyorsun oğlum sen? Itemları chest'e bırak ha. Ölürsek ölürsek.
Tamam.
Maazallah.
Aha berrak.
Hani?
Aha. Bunu kazalım.
Gördüm gördüm gördüm. Tamam gördüm gördüm. Kırma. İzle bak ka ka kaktüse kafa at.
Kanka üç tane toprak.
Dört tane var.
Koy şunu.
Bak bak kaktüse kafa atacağım izle.
Tamam.
Bir dakika.
Kaktüsü kapatmayacağım.
Kafa atacağım bekle.
Bu niye ekilmiyor ya?
Ma buraya koyacaksın. Kaktüsün yanına ekilmez o.
Nereye koyacağız lan? Ha.
Neresi?
Koydum ben şeker kamışını.
Bak bak bak. İzle. Oğlum niye kaktüsü kırdın?
Ben kırmadım oğlum.
Koy onu.
Ne oldu oğlum? Dur sana vurabiliyor muyum? Hayır. Niye öldürüyorsun oğlum kendini?
<laughs>
Abi ama adam iyi yapmış şurayı.
Oğlum orası adamın mı yoksa? Ha?
Ada oğlum ada. Adam yapmış.
Başkasının adası mı yoksa değil mi?
Evet, evet, evet.
Emin misin oğlum?
Evet. He, bizim adamız.
Burası bizim adamız evet. Allah.
Ne diyorsun lan? Biz eskiden Skyblock oynamıştık arkadaşlarla başka Pixel noktada da.
Video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Öyle bir güzel ev yaptık.
Arkadaşlar bir de e, bu kanal gelişirse inşallah gelişir. E,
Bir dakika kanka, sesin gitmişti, bir daha söyle.
arkadaşlar bu kanal inşallah gelişir. Yani gelişmesini istiyoruz biz. Her gün video yükle-, yükleyeceğiz.
Aynen. Sesin kısıldı ama. Duydular ama abone olmayı.
Allah. Yani abone olun, işte yorum atın, paylaşın mesela serverlarda falan. Bu kanal gelişmesini istiyoruz.
Aynen.
Gelişirse sürprizler olacak. Kendi kesemizden, paramızdan. Bir dakika. Kendi paramızdan. Değil mi?
Aha.
Ben sürprizleri yaparım. Hediye. Hediye dağıtılacak. LoL'cilere R P dağıtırım ben. Dağıtırım. Dağıtırım dedim.
Yani ben para dağıtırım abone olanlara.
Para değil oğlum şey. Hediye, oyun. Mesela.
Aynen aynen aynen.
Watch Dogs.
Premium hesap veririz.
Ölmem lazım, acıktım ben. Tamam. İşte arkadaşlar bir de e, ben bir şey düşündüm.
Yani mesela abone olanlara premium hesap veririz. Para kazanırsak para veririz.
Oğlum o kadar da değil. Allah. Şey, e, arkadaşlar ben bir şey düşündüm. Hmm, Anıl'la V S atacağız. Anıl kabul et.
Ne meselesi ya?
Ama bugün değil. İleride.
Evet aynen. Server kuracağız, server kuracağız.
Kabul et. Nitrado'dan server alacağız. Ada gitmiş. Ada kayboldu. Ada kayboldu.
Aa ben ölüyorum. Öldüreceğim. Hayır ihanet.
Predator ölümlü iğneler.
Is home. Is home. Is is is.
Onun tepesinde zıplama. Çık.
<laughs> Zıpladım bir şey olmadı lan shift'e basılı tutarken bak. <laughs>
Orası kırılırsa sana küfür et.
Normal zıplayalım bir.
Hayır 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 sakın lütfen. Lütfen.
Bir. Kaç tane fidan var lan?
İki.
Hadi oğlum ne yapıyoruz?
Oğlum bu ad- ben,
<gasps> Buraya koymayayım şu kaktüsü ya.
ben bu adayı genişleteceğim. Ben şey yapacağım. Onu kenara koy bak, şuraya koy.
Hop. Dur.
Buraya koy. Ne yapıyorsun?
Buraya koyacağım. Lan. Toprak getir.
Tamam. Hadi genişletelim abi.
Şey. Burada market var mı? Marketten gidip bir şeyler al.
Çık çık kavuşsun şeyini yapacağım ben.
Marketten bir şeyler al gidelim.
Sen git al.
Nerede? Market var değil mi?
Oha daha lav iniyor kanka. Çektiğimiz lav daha iniyor. Hayır orada değil. Bak şurada.
Oha. Tamam. Ee,
Şimdi kaynağı yapalım. Bir. Üç. Dört.
ben bu,
Ana ya aşağı düşüyordu.
bu adayı geniş. Ben markete gidiyorum bekle.
Kanka hangi yere su? Hangi yere su lan?
Ne bileyim oğlum.
Ya koydum ben kafama.
Unuttum ben.
Allah.
Ben geliyorum.
Arkadaşının dediğine göre su buraya yanıyor. Lavlı buraya açtım.
Kanka, kanka bir dakika. Bir dakika. Markete nasıl gideceğim markete?
Kutlu. Aha yaptım.
Markete nasıl gideceğim? Markete nasıl gideceğim markete?
Markete mi? Home ya. Ay. Home.
Hayır.
<clears throat> T P atmanı. Home yaz kanka, home.
Tamam. Geldim. üç saniye bekle. iki, bir. Işınlandım.
Gel.
Tamam.
Market şurada bak.
Ha gördüm. Param var mı?
Keep money.
Hı.
otuz dokuz K.
Oha. Bak biraz.
E, ne alayım kanka?
Bak, bakıyorum bir dakika. Mesela iki tane şey e, bak bir dakika. Nerede o? Odun, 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 odun. Bak iki tane şey alabiliriz. Tavuk. Yok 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 alma alma, çok pahalı.
Aldım. Şaka yaptım.
Şey lazım bize bak. Bekle ben hayvan kesmeye gidiyorum.
Karpuz alalım. Anne ne hayvan keselim.
Yok yok.
Ben ağaç alayım mı?
Hayvan arıyorum bir dakika. Ağaç var oğlum bizde ağaç.
Ağaç alayım mı ağaç?
Ta, şey al bak. Ne al biliyor musun sen? Ne alacaktın sen?
Log alıyorum log.
O ne?
Ya log hani başladığımızda var ya.
Neyse bilmiyorum.
Olmuyor.
Pasif moblara.
Ben videoyu çekiyor mu? Evet. Kanka.
Heh.
Ben alamıyorum. Paranın hepsini paranın hepsini bana at.
Nasıl atacağım?
otuz bak Money Pay benim adım. Sonra paranı.
İsmin neydi senin?
Peki.
Arkadaşlar abone olun, size premium hesap vereceğiz.
Bilmiyorum.
Sonra adı neydi? Para vereceğiz.
Yaptım. Geldi mi?
Bakayım. Hayır.
O zaman atamıyoruz. Ha, ben pasif moblar hayvan kesiyorum ben.
Ne alakası yok?
Ha? Pasif moblar değil. Ananı kaçma şerefsiz.
Var. Pasif. Pasif. Mod arena mı?
Ya bak gel marketin sağ tarafında gel.
Market.
Sağ tarafında.
Sağ.
Yemek sıkıntımız olmayacak bunları kesince.
Yaşamıyorum ki.
Kaçma şerefsiz.
Sağ mı tıkladım?
Bir şey soracağım. Senin şeyin var değil mi?
Dur. Pasif.
Ee,
Ha, pasif modlar.
ana senin şeyin var değil mi? Ee, ne diyecektim?
Evet. Elle mi kesiyorsun?
Kılıcım yok.
Olsun güzel. Tavuk filan hepsini kesiyoruz değil mi?
Ben kesiyorum valla. Vur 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 vur.
Arkadaşlar biz videoyu durduralım. Ee, yemek yaptık mı gelelim. Evet arkadaşlar siz yokken taş kazmıştık. Ağaç oldu. Ağacı kestik. Ve yemeklerimiz bunlar. altmış üç tane olmuş. Helal olsun bize. Taş kazıyoruz.
Ben biraz kömür yapacağım bekle.
Skyblock biraz gelir lan.
Skyblock nasıl biraz gelir?
Yani bölümleri gelir.
Yani oğlum gelsin bir zahmet.
on bölüm.
Çok az lan. Yok yok fazla değil. Allah!
yüz seksen bölüm.
Bir dakika. Bir fidan daha aşağı gitti. Ha yok yanlış oldu.
Ya aa bende.
Bende bende.
Attım sana.
Bir sürü fidanımız oldu. Baksana. Yemek pişiriyorum ben.
Çık çık. Sen oğlum. Oraya geç, sana gelir belki. Aşağı düşüyor ya. Ne yiyorsun lan? Pişirdin mi?
Birazcık.
Tamam.
Şunları sese koyayım. Gövdelik görüyorum. Set yapmış adam ya.
Hı. Bu chest'te dursun.
Kaç tane deri var ki?
Bu bölümlük bu kadar diyelim artık. Çok uzun olmasın.
Tamam.
Birazdan yine çekeriz hadi.
Aynen. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.